Bugün Türk yapımı olan The Black Lamb yani Kara Koyun oyununu oynuyoruz. Wow. Müthiş. Düzgün bir şarkı yok mu ya?
Göremedi gözleri, belki de kördüğü geceleri.
Oh shit! Şarkıya bak adamım.
Yandım sıra sıra kalbimi yaraladı.
Yalnız güzel olmuş. Şimdiden.
Eserken sen de süsledi
Hop hop yavaşla yavaşla. Lan bir şey var orada.
Kefareti
What the fuck? Durdur arabayı. Döveceğiz onu.
Kefareti ölsem
Lan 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 lan.
gecelerimi söndüm deliye mi Gel yürek olsa bunu affetmez.
Hayır. Şarkıyı full.
Igor Yaşar bunu affetmez.
Lan. Ne? Kara kara taşaklarım mı? Avuçlarına doldurur. Lan. Ne? Bu ne garip shitpost bir oyun ya. Neredeyim ben? Ya. Söylediğin bu patlamamış. Oo. Oo. El feneri. Bu nasıl el feneri? Neyse. Lan gitme lan. Ha. Takip etmemizi istiyor. Zaten sağda görev varmış. Lan. Geleceğim ben. Vay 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 vay. Selamünaleyküm. Oo. Ee, merhaba. Aracımla köy girişine kaza yaptım. Yürüyerek buraya geldim ve yardıma ihtiyacım var. Lütfen bana yardım edin. Ah evladım, çok geçmiş olsun. Ev hemen burada. Seni oraya götüreyim. Sana biraz yemek yaparım ve dinlenirsin. Çok korkunç lan. Dur dur. Oh. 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 Teyze o kafan ne? Niye bana öyle bakıyorsun? Teyzem.
Neyse teyze sen aç, ben gideyim, sen devam et. Teyzem. Heh. Buzdolabında biraz yemek var. Onu ısıtıp yiyebilirsin. Sağ ol teyzem, ellerine sağlık. Ben de köy doktoruna haber verip hemen dönerim. Tamamdır. Öyle bakma. Kapat şu kapıyı. Buzdolabındaki yemeği ısıt. Hemen ısıtalım. Billur kebabı mı? Bir şey oldu bu arada. Billur kebabını ısıtıyorum abi. Billur kebabı ya. Bu oyun billura takmış durumda galiba. Evi araştır. Güzel. Tam bir köy evi ya. Bu kapı kapalı kesin, burada bir şey... Dolaba girebiliyor muyuz? <sighs> Beni buraya getiren yine iki bin on altı yılında öl- Yapma be. Yapma bunu ya. Yapma bunu. Anne. Oğlum bak, kara, ku- kara kuzu musun nesin? Yemeğin pişiyor. Birazdan geleyim mi? Birazdan. Neyse bu pişsin taşak yapalım. Eee. Lan? Hoppala. Ne olur? Bu kim lan? Gitti. Ne oluyor? Hı. Lan? No prospect? Niyetimiz aslık benimki değil. Çalıp çırpmak değil. Sikeyim. Sanırım sen bir cin değilsin. Bu sefer gerçek bir şey yakaladığımı düşünmüştüm. Neyse sen kapının arkasına geç ve ben yaklaştığımda hızlıca kapıyı kapat. No prospect? Bu köyden kaç giderdim mi? Bu arada eğer bir cinle karşılaşırsan gözlerini kapat ve içine üçe kadar say. Adios amigo. Ha. Ne? bir iki üç. Yok artık ya. bir iki üç. Git artık ya.
bir, iki, üç. bir, iki, üç. Yapma şunu ya. bir, iki, üç. Ne? Geliyor. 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 Gözümü kapatamam. Bakmayın, bakmayın. Gel. Ne? Nasıl kaçmam lazım ki? Ay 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 ay. Tarabya'da villası, cafcaflı araba. Gidin lütfen. Ya yakalıyorsunuz, ne yapacağım ben? Tamam. Geçemeyecekler. Tamam, kaçtım bu sefer. Bu sefer kaçtım. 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 Kaç. Evet. iki binli yıllarda köylerde görülen yeşil gözlü kara kuzular halk arasında cinlerin alameti olarak kabul edilir ve uğursuzluk sembolü olarak anılırdı. Gece karanlığında rastlanan düğünler, ezan sesiyle kaybolan insanlar ve bu düğünlerde sunulan yiyeceklerin hayvan dışkısına dönüşmesi gibi olaylar bu söylentilerin karanlık gerçeklerle iç içe geçmesine neden oldu. Bu kısa oyun çocukluğumuza anlatılan bu tüyler ürpertici, anladınız siz, hikayelerden esinlenerek hazırlanmıştır. Hazırlanmıştır. Teşekkürler. Oyun bu kadar mıydı? Bugün ikinci oyunumuz Coffee at Night oynuyoruz. Bu kadar. Oyunun ne olduğu hakkında gerçekten yine bir fikrim yok. Dil seçme kısmı vardı. Belki Türkçe vardı. Ben o kadar sinematiği yirmi otuz saniye izledim. Tekrar dile bakayım diye. Ve Türkçe yok mu gerçekten? Dostum. E I want coffee. Hemen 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 hazırlıyoruz. Kahvemiz zaten buradaymış.
Saat öyle bir çalıyor ki bir şey yetişmem lazımmış gibi. Kahve. Kahve istiyorum. Kahvem. Kahveye ihtiyacım var. Kettle bu değil mi? Kettle. Kettle burada olmaz. Kendimden biliyorum. Aha. Tuvaletten kettle almayacağım herhalde. Dostum bu oyun çok uzun sürecek. Hayır ya sıra... Ne? Bir şey kapandı ama benim umurumda değil. Ben sadece kettle'ıma su doldurmak için tuvalete... İkincisi az önceki kapı gıcırtısı nereden geldi? Üçüncüsü musluksuz mutfak mı olur? I need a mug. Evet. Ben biliyorum ya. Beni uğraştıracaksın ya. Şu oyunda ilk uyandığın yerde bak işte. Uyandığın yerde bardak dursun ya. Alır. Gelmesem olmaz mı? Tamam bir şey olmuyormuş. Ama geleceğim. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Bize mi trip atıyorsun sen? Kapat şunu. Tamam. Sıkıntı yok ya. Oda tertemiz. Ama bak. Kahveyi unuttuk. Hiçbir şey kahve içmemi engelleyemez. Yapma. Bunu ben bununla korkmam. Haberin olsun yani. Kahvemizi alalım. Ha, kettle beklememiz lazımmış. Kim o? Tamam açacağım. Patlayacak. Patlayacak. Bir şey oldu. Ne avradını. Geliyorum. Gel buraya gel. Gel. Aç kapıyı.
İçeridesin biliyoruz. Kapıyı kapatamıyoruz mu? Kalsın, açık kalsın. Alışırız biz böyle şeylere. Eve giren çıkan belli olmuyor zaten. Kapıyı kırmasınlar bari, camı kırmasınlar. Her yer kapalı. Açacaksın o kapıyı. Bekle, kapı çekicim nerede? Bir müzik sesi neden bu kadar fazla koyarsın ki? Sanırım kahvemizi koymamız gerekiyor. Ne olursa olsun bu kahveyi içeceğim demiş miydim? İç. Evet, işime devam edebilirim değil mi? Ananı avradını.